Şimdi ben konuşma yapacağım, anlatacağım. 7 senedir Fenerbahçe, ben ayrıldıktan sonra hiçbir sporda amatör şubeler hariç, onu da Aziz Yıldırım ve arkadaşları yarattı. Geldiğimde kız basketbol takımı 1907'deydi. Onu kapatıyorduk. Murat Yosmalı veya o ve onun arkadaşları geldiler, transferler yaptılar. Galatasaray 13-0 öndeydi. Ve biz 13-0'ı 13-13'e getirdik. Diğer hiç alkış falan gerek yok. Anlatacağım. Çünkü doluyum. Doluyum. Doluyum yani. Şimdi divan kurulu. Tamam. Güzel. Oo Rami, sen de buradasın. <laughs> Tamam, güzel. Şimdi divan kurulu nedir? Yüksek Divan Kurulu nedir? Okuyorum tüzükten. Yüksek Divan Kurulu kulübün danışma kurulu olarak kulübün gelişimini ve geleceğini ilgilendiren idari, mali, hukuki, sportif ve sosyal konularda mevzuat, bütçe ve tüzük hükümleri çerçevesinde yönetim kuruluna tavsiyelerde bulunur. Yönetim kurulu tarafından her 3 ayda bir verilecek faaliyet raporu ile denetim kurulu raporunu görüşür. Denetim kurulu raporu verildi mi? Geldi, ne dediler? Yetiştirdik. Ben Aziz Yıldırım 1990 yılında rahmetle andığım Metin Aşık yönetiminde yönetim kurulu üyesiydim. Daha sonra Sayın Güven Sazak rahmetli, Sayın rahmetli yine Hasan Özaydınlı, ondan sonra Ali Şen dönemleri ve arada olan bütün başkan ve yönetim dönemlerinde ve sonra 20 sene Aziz Yıldırım döneminde hiçbir zaman divana denetim kurulu raporu gelmeden o divanı yapmadık. Bu 7 senelik dönemde Ali Bey ve arkadaşların döneminde ikinci. Fenerbahçe'nin borcu ne kadar? Hadi bakalım. Biz dışarıya karşı beraber olalım, birlik olalım, şunu olalım, bunu olalım. Hepsine varız.
Bana diyor ki oradan bana söylüyor onu Ali Bey. Galatasaray'a karşı bir şey demedi. Başkanlarına sinek kikirisin dedim ya. Daha ne diyeyim ya? Ses çıkaramadılar ya. Siz bunlar basit şeyler, bunlar basit şeyler. Biz güçlü olmak kazanmakla olur. Futbolda kazanamasak başarılı olamayız. Bu sene sonu itibaren 6 senelik bir şampiyonluk farkımız var. 2 senesi benden dolayı geliyor. Kabul ediyorum. 4 sene geldi. Bakın bizim derdimiz Eylül ayında yapılacak kongre değil. Bunu iyi bilin. Anlatacağım şimdi. Ya Eylül'de kongre olmuş, Ali Bey başkan devam, Aziz Yıldırım başkan devam, biri geldi başkan devam. Bizim sorunumuz o değil. Biz 10 sene gerideyiz şu anda. Bu şekilde devam ederse seneye de biz bugün geldim bu konuşmayı gelir burada yine yaparım. Haberiniz olsun. Ben beklerdim ki sizlerin bu denetleme kurulu raporu okunmadığı için burayı terk etmenizi. Burada terk edecektik. Ne kadar borcumuz var abi? Hadi. Herkes bir şey söylesin. Bundan 3 ay önce yapılan divan kurulunda, ondan 2 ay öncesi galiba Şubat sonuydu. 19,2 milyar borcumuz var dediler. Bugün borç 25 milyar mı? Şimdi bak size çok enteresan şeyler anlatacağım. Getirdim hepsini. Belgelerle özellikle geldim. Yine daha diyorlar ki 612 milyon euro Aziz Yıldırım borç bıraktı. Bunu yapmışsam ben şerefsizim. Bunu söyleyenler de şerefsizdir. Gelsinler buraya. Gelsinler bak burada kağıtta aynı şeyleri söylüyorlar. Aynı şeyleri tekrar ediyorlar. Tek tek anlatacağım. Hepinizden lütfen anlayın ama. Lütfen anlayın. Ondan sonra değil ki Aziz Yıldırım yalan söylüyor. Bana söyleyin ya. Geçen sene Sayın Ali Koç'la televizyonda konuşmadık mı? Ben 300 milyona bütün mal varlığını satın alıyordum. Ali Bey de heyecanladı. Ben salonda dahil, hariç onun içine dahil, paranın içine dahil deyince olmaz dedi. Kapattık konuyu. Bankalar Birliği ile anlaştılar. Tamam, güzel. Ne zaman anlaştık? Bakın açıklayacağım şimdi, hepsini göreceksiniz. Ve Ali Bey'in demin o imza toplandı, toplanmadı çok ciddiye alıyor. Onlarla ilgili yorumlar yapıyor. Şimdi ben yorum yapacağım. Aziz Yıldırım ve arkadaşını Ali Bey'in yönetimi 2018 Kasım'ında Fenerbahçe Spor Kulübü Sportif AŞ'de ibra etmedi. Ben 2 sene ibra edilmemiş bir eski başkan olarak gezdim. O utancı yaşadım. Ne yaptı Aziz Yıldırım?
Bak oturuyorsunuz burada. Kim yaptı burayı? Kim yaptı? Vicdanınızla söyleyin. Nasıl kulüp yaptı? Nasıl kulüp yaptı ya? Ben kulüp yaptığını. Ben yaptım ben. Bak burası 9. Ya bırak geç. Parayı ben verdim yaptım ben. Aa, bırak Allah aşkına ya. Bak. Bak dinle, dinle, dinle. Dinle bak. Burayı Konya'ya maça gittik. Oradaki salonu gördüm. Geldim ve bunun şeyi 9 metreydi. Selahattin Bey geldi. Belediye Başkanı Öztürk geldi. 9 metre çok yüksek, karşıdan fazla gözüküyor, indirelim. 6 metreye indirdik ve yaptık. Stadı yaptık. Bugün stat'tan 100 milyon dolara yakın duyumum yani. Ben doğru yanlış bilemem. Duyduklarımı söylüyorum. 100 milyona yakın gelir vardı diyor. Samandıra'yı yaptım. Topuk Yaylası'nı önce kiraladım yaptım. Sonra satın aldım kulübe. Ankara tesislerini yaptım. Dere ağzını yaptım. Kapalı salonu Murat Ülker'e buradan yine teşekkürler. Binlerce, milyonlarca teşekkürler yaptırdım. Ve ben ibra edilmedim. 600 milyon mal varlığı vardı. Şeyde yazıyor, diyor ki batak olduğu için Futbol AŞ Genel Kurulu'nda batak olduğu için diyor şey yapmadık. İbra etmedik. Ama ondan sonraki yıllarda hepsinde Sportif AŞ'nin batak olduğu yazılıyor. O zaman bundan sonra gelecek bir yönetim bu arkadaşları da ibra etmezler. Yanlış mı doğru mu? Yanlış mı doğru mu? Yani hayır. Yani ibra etmemek yanlış. Böyle bir adet yoktu Fenerbahçe'de diyebiliriz. Ve öyle de hareket etmeliyiz belki. Ama bizi ibra etmediler. Ve bunun dışında yine şeyde normal 2018 kongresinde biz ta Haziran'a kadar, yani Mart'tan Haziran arası aslında normalde getirip ibra edilmeyebilir. Ama biz getirdik, onu da ibra ettirdik. 2019 normal şeyde olan işte Mali Genel Kurul'da bu tarihteki ibra edilmiş bizleri ibra edilmemiş gibi yine gündeme getirdiler. Ve ben Sayın Ali Koç'a mektup yazdım. Dedim ki bak biz ibra edildik. Eğer siz bizi ibra edilmeme pozisyona düşürürseniz sonra bu sonucunda siz de seçim geçersiz olacağı için bir yıldır yaptığınız çalışmalar boşa gider dedim. Bunun üzerine kongreden ya bir gün ya da aynı gün şeyden çıkardılar.
Kongre tut şeyinden ön işte neler yapılacak hikayesinden çıkardılar ve ibra edildiğimiz gözüktü. Şimdi onun için demin Ali Bey dedi ki ya ibra etmeyecekler şu bu. Bu yanlış. Eylül'de seçim yapmak da yanlış. Sen bana Mayıs ayında geldin Ali Bey. Sayın Başkan. Şekip Bey de vardı. Hulusi Bey de vardı. Ben size dedim ki Mayıs'ın işte sonunaydı, basket maçına gidiyordunuz. Onları da tebrik ediyoruz. Onları da kutluyoruz. Hepsini malzemeciden en yukarıdakine, yönetimine, başkanına kadar tebrik ediyorum. Size dedim ki gidin başkanlarla, aday olanlarla konuşun. Onlara deyin ki ben bir sene daha burada başkanlık yapıyorum. Kalayım, kalayım. Eğer şampiyon yapamazsam, başarılı olamazsak ben ayrılırım, bırakırım dedi. De dedim. Ayrıca çık camiye de ki ben Haziran ayında kongre kararı alıyorum ve sizden güven oyu istiyorum. Ve o güven oyuyla beraber sizin zaten 2 senede önünüzde seçim süreci var. Siz devam edin dedim. Söyledim mi? Ali Bey söyledi mi? <laughs> Söyledim mi? Ha. Ya sen ne dedin? Gideyim dedin maça, geleyim konuşalım. Gelmedin. Bekledik, bizi arayacaksın, bir araya geleceğiz, bunu oluşturacağız diye. Gelmeyince de ben açıklama yaptım. 16.464 işte bilmem ne oy olursa, imza toplanırsa ben aday olurum diye. İşte Eylül'de yapılacak seçim bu camiye zarar verecek. Onu bilin. Yani siz kazansanız da başkası kazansa da hiç fark etmez. Bu camiye yara alacak. Çünkü siz transferleri yapıyorsunuz. Her şeyi siz yapıyorsunuz. Sorumluluk sizin olması lazım. Ama ters bir netice olursa bu kulübe yazık olacak yani. Tekrar gözden geçirin. Bir büyük olarak söylüyorum. Tekrar gözden geçirin. Evet, şimdi kızacaklar, imza toplayanlar diyecekler niye böyle söylüyor? Ben Fenerbahçe'yi düşünüyorum. Fenerbahçe için konuşuyorum. Şahsım bilmem ne yok. Şimdi efendim bir şey mi oldu? Şimdi gelelim şu para işine. Aziz Yıldırım 600 milyon, bir diyorlar 632, bir diyorlar 612 falan borç bırakmış. Şimdi 1.6.2021 yılında Fenerbahçe Spor Kulübü diğer kulüplerin olduğu gibi Bankalar Birliği ile anlaştılar. Bu Bankalar Birliği ile anlaşmada bütün borçlarınızı bankalar topladılar. Bir konsorsiyum yaptılar. 50 milyon o zamanki TL'ye çevirdiler ve o şekilde yürüdüler. Şimdi biz 1.6.2021 yılında 3 milyar 202 milyon küsuratı var, önemli değil. Bir parayla bütün borçlarımızı Euro, TL hepsini Bankalar Birliği ile anlaşarak onayladık. Burada Yapı Kredi Bankası'ndan alınan 50 milyon dolar bir kredi vardı. O da bu borcun içine soktu. Ben 2018'in Mayıs'ında verdiğim şeyde, korkma düşman, teşekkür ederim. Mayıs'ta verdiğimiz bizim genel kurula sunduğumuz mavi kitapta 2 milyara 1.950 küsur 2 milyar TL borç vardı. Bunun işte 220-230 milyonu dolar ve euroydu. Geri kalan TL borçtu. Biz ona kolay gelsin diye euro da yüksek, sizlere de borcu az göstermek için euro diyorduk. 400 bin euro. Aslı gerçeği 2 milyar TL idi. Açın 2018 mavi kitapçığına bakın. Yalan söylüyorsam bana hakaret edin, bana yazın, çizin, gelin benimle konuşun. Sonra ne oldu? Yeni yönetim geldi. Onlar harcamalar yaptılar. 50 milyon dolar bankadan para aldılar. Ve bunların hepsini kapsamını 1.6.2021'de 3.10'da 2 milyara Bankalar Birliği'ne bağladılar. Sonra ana paradan hiçbir para ödemediler. Yalnız Sayın Başkan diyor ki alacak yani gelirlerden %50 diyor bankalar kesti. Burada ben görmüyorum. İzah edebilir yani bu benim görmediğim şey başka bir şeydir. Kabul ederiz yani. Ama burada yok, gözükmüyor. Yani 2023'ün sonuna kadar ana para ödendi gözükmüyor. 2024'te, 2023 ve 2024'te 48 milyon 243 bin ana para ödentisi gözüküyor. Şimdi geldik 2024'e. 2024'e ve biz geldik, dedi ki televizyon konuşmalarında işte kongre çalışmalar yaptığımız her yerde Bankalar Birliği'ne muhakkak çıkılması lazım. Çünkü %49 faiz. Şimdi bu parayı çevirdikleri ilk 2 sene %8,5 ile %12,5 arasında TL faizi vardı.
O zaman da %5-6 yanlış hatırlamıyorsam dolar ve euro kurlarında faiz vardı. O zaman TL'ye dönmek akıllı işti ve tebrik ediyorum. Ama sonra 23 ve 24'te bunu acilen kuru ters çevirmek lazımdı. Yapmadı. Bütün kulüpler yapmadı. Ve Fenerbahçe, bendeki şey yanlış olabilir, aldığım bana Bankalar Birliği'nden 1 milyar 391 milyar faiz ödedi. Faiz ödedi. Sonra 2024 ve 25'te 1 milyon 598 milyon işte borç ödedi. Toplam 3, 2, 3, 4 desek yani işte 3'ün üzerinde 3, yani ana para kadar faiz ödendi gözüküyor. Bunu hemen durdurmak lazım. Yazık yani. Yani 40-40 olsa veya 30-40 olsa 75 milyon çok büyük para. Geçen sene konuşmalarımızda biz de söyledik. Sayın Ali Beyler de söylediler. Dediler ki Bankalar Birliği'ni hemen kapatacağız. Ama Bankalar Birliği'ni kapatamadık henüz. Nasıl kapatacağımızı da burada gelsin açıklasınlar. Şimdi önemli bir konuda bu ben kulübü bıraktıktan sonra 50 milyona yakın oyuncuları sattılar. Hepsinin burada isimleri var. Tek tek. Ve kulübe para girdi. Evet. Fernando 3,5 milyon dolar. Yaklaşık 3 milyon euro. Elif Elmas 18 milyon. Giuliano 10,5. Souza 12 milyon. Basketbolla beraber toplam 46 milyon, 45 milyon euro girdi yaptılar. Efendim? Yani kulübe bunları satılınca para geldi. Ayrıca benim kurduğum şirket 2004'te bu salonda açılışını yaptık. O zaman televizyonla beraber şirketin kuruluşunda burada açıkladık, beyan ettik. Sportif AŞ. 2011'de 1,8 milyar sermaye ulaşmıştı. 1,8 milyar dolar sermaye ulaşmıştı. Ve Forbes yazmıştı işte nasıl yaptılar ettiler falan. Şimdi o şirket tabii 3 Temmuz'dan sonra aldığımız yaralardan dolayı düştü, şu oldu, bu oldu. Fakat arkadaşlar ondan tuttular, sermaye arttırımı yaptılar. İşte hisse senetleri sattılar. 25 milyona yakın oradan para girdisi oldu. Sonra Bir kanun çıkarttım ben. 15 sene uğraştım. O kanun profesyonellerin kullandığı paranın amatörlere harcanması. Bundan dolayı da 22 milyona yakın, benim Ankara'dan bana söyledikleri biliyorum, yanlış doğru onu bilmiyorum. Tespit edin, yanlışsa söyleyin, açar sorarız. 22 milyona 110 milyardı galiba küsür bir para gelmiş bundan dolayı. Öyle kabul edersek 100 milyon euroya yakında bir girdi oldu. Yani böyle anlatıyor o genç arkadaşa, giden arkadaş herhalde hocalık yapmış. Tam anlatamamış da 612 milyon euro borç. Biz Ali Bey'le geçen televizyon konuşmasında 300 anlaşmıştık.